Vatandaşlarımıza, ihtiyaç sahibi ailelerimize erzaklarımızı takdim ediyoruz.
Hayrat insani yardım olarak Elbistan'ın otuz beş kırk kilometre uzaklıkta olan Kabaktepe köyünde.
Bu mobil aşevleri elhamdülillah Hayrat Yardım olarak bu ikincisi şu an elhamdülillah bu ay inşallah on tane daha geliyor, on ikincisi oluyor. Mobil aşevimiz günlük beş bin yemek kapasitesine sahip. İçinde yemek yapılabiliyor, binlerce çay yapılabiliyor ve ızgara bölümü var. Bu şekilde e, özellikle böyle afet bölgelerinde çok işimize yarayan, buradaki hem afetzedelerin hem çalışanların günlük yemeklerini karşılayan bir mobil aşevi. E, yani Türkiye'nin birçok yerinde bunları kullanıyoruz biz. Hayrat Yardım olarak bütün deprem bölgelerinde varız. İl ve ilçelerinde varız. Biz de Elbistan'da Kocaeli bölge olarak Elbistan'dayız. Burada Allah'a hamdolsun olayın ilk gününden itibaren geldik, mobil aşevimizi kurduk. Burada günlük insanların bütün ihtiyaçlarını sabah kahvaltısından öğle yemeğine, akşam yemeğine ve günlük ne lazımsa bugün bütün böyle burada kurmuş olduğumuz büyük bir standımız var. Burada yani atıştırmalığından, tüp ihtiyacından, sobasından, battaniyesinden ne varsa ihtiyacı elhamdülillah Biz kardeşlerimizin ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Çadır kentler kurduk burada. Yine Kocaeli olarak Kocaeli e, hayırseverlerin desteğiyle çadır kentler kurduk. Burada inşallah yani son günlere kadar bu kardeşlerimizi inşallah feraha kavuşturmak bizler buradayız. Kardeşlerimizin destekleriyle hamdolsun buradaki yaraları sarmaya çalışıyoruz. Zaman kardeşlik vakti diyoruz. Zaman birlik vakti diyoruz. Şuna çok ihtiyacımız var. Bu şekilde kardeşlerimizin yaralarını sarmak için buradayız.
Elhamdülillah e, buradaki yerel halk, can zayiatımız, yakınlarımız var tabii. Kaybettiğimiz eşimiz, dostumuz, akrabalarımız da var. E, kendi akrabalarımızdan da yakinen kaybettiklerimiz de var. E, zaten evi sağlam olanlar da evlerine giremiyor halk. E, çadırlarda, barakalarda, e, ev önlerindeki araç garajlarında yatıyorlar, imkanı olmayanlar da. Tabii Hayrat Yardım gibi S T K'ların da e, kurduğu çadırlarda yaşam mücadelesi veriyorlar. Yani evine sağlam olan da giremiyor yani şu durumda. Allah razı olsun. Depremin ilk gününden beri, e, tabii önce hükümetimizden, devletimizden razı olsun. Depremin ilk gününden beri bize hep destek oldular. Yani hem maddi, manevi, yani her türlü ihtiyacımı, ısınmadan barınmaya kadar her türlü noktada bize destek oldular. E, farklı S T K'lar da geldi. Cenab-ı Allah onlardan razı olsun. E, onların daha daha da hissettik. Bize de şu sloganla geldiler. Sizi biz sizi biz daha iyi anlarız dediler. Ki bizi de iyi anladılar. Allah razı olsun. Destekte bulundular. Hayır, Cenab-ı Allah hayır sahiplerinin hayırlarını kabul eylesin inşallah. Tabii bu süreç ne kadar sürer bilmiyoruz. Buradaki halkın da ciddi manada ihtiyaçları var. Tabii desteklerini zaten esirgemiyorlar da, da bu konuda da bize destek olurlarsa çok biz memnun oluruz yani mazlum mağdurlar adına. Can zayiatımız yok. Yani elhamdülillah şu an idamemizi sağlıyoruz ama bu nereye kadar sürer? Ne kadar düzelir? Ne zaman sürer? Bu konuda yani ilerleyen süreçlerde de desteklerinizi destekleri bekliyoruz yani tüm Türkiye'den.
Ben arkadaşlar şey yapıyor, onları göremiyorum, durayım onlara. Yola çıkacağız biz. Ben de çok memnun oldum. Sağ ol, görüşmek üzere.
Afiyet olsun.